Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi arkadaşlar, eee, bazı yorumlarda veya dışarıdan aldığım söyleşilerde bana diyorlar ki video çekerken yapay zeka kullan veya ne bileyim e, efekt kullan falan. Fakat arkadaşlar ben sevmiyorum. Ben doğallıktan yanayım. Biz böyle bir yola çıktık. Doğal video çekiyoruz. Doğal paylaşımlar yapıyoruz. Yani kedilerimizin e, evdeki davranışları, halleri, kedilere yararlı olan e, vitaminler, kedilerin nasıl daha sağlıklı büyümesi hakkında bilgi vermeye çalışıyoruz ve onların komik yaşantılarını sizlere yansıtmak istiyoruz. Yani o yüzden yapay zekaya falan ben bu konuda karşıyım arkadaşlar. İnsanları yapay zekayla kandırmaya da gerek yok. Doğal olan neyse o. Değil mi Ökkeş? Ha oğlum? Ha? Evet. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay de oğlum. Ha.